Dorian Gray'in Portresi, Oscar Wilde. Bölüm 6. Sanırım haberi duymuşsundur Basil, dedi Lord Henry. Hayır, hayır, diye yanıtladı sanatçı, hizmetçiye şapkasını ve ceketini verirken. Ne oldu? Umarım politika hakkında değildir. O beni hiç ilgilendirmiyor. Parlamentoda resmi yapılmaya değer bir kişi bile yok. Dorian nişanlanmış, dedi Lord Henry. Hallward şaşırdı ve kaşlarını çattı. Dorian nişanlanmış mı? Diye yineledi. Bu olanaksız. Kesinlikle doğru. Kiminle? Küçük bir aktrist veya başka biriyle. Buna inanamıyorum. Dorian duygusal olmaktan çok uzaktır. Dorian böyle bir aptallık yapmayacak kadar akıllı olmaktan çok uzaktır sevgili Basil. Evlilik öyle birdenbire karar verilebilecek kadar basit bir konu değildir Henry. Amerika'da hariç tabii, dedi Lord Henry gülerek. Ama ben zaten evlendiğini söylemedim. Sadece nişanlanmış dedim. Arada büyük bir fark var. Fakat Dorian'ın mevkisini ve zenginliğini düşünsene. Kendinden aşağı birisiyle evlenmesi çok saçma olur. Bunu kendisine söylemen gerekiyor sanırım. Umarım kız iyi biridir. Onun değersiz bir yaratıkla birlikte olmasına gönlüm razı olmaz. Aa, kız iyiden de iyi, çok güzel bir kız, diye mırıldandı Lord Henry, portakal suyunu yudumlarken. Dorian güzel olduğunu söylüyor ve o bu konuda yanılacak biri değil. Onu bize de göstermek istiyor. Eğer bu çocuk randevusunu unutmazsa bu gece onu görmeye gideceğiz. Ciddi misin? Tamamen Basil. Şimdiye kadar bu an olduğumdan daha ciddi olmadığım için büyük üzüntü duyuyorum. Ama sen bunu nasıl uygun buldun Henry? Diye sordu ressam, odada hızla yürürken. Böyle bir şeyi kabul ettiğine inanamıyorum. Bu çok aptalca bir düşünce, diyerek devam etti. Ben uygun bulmadım. Aksine reddettim. Fakat şimdi ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu hayata karşı yapılan saçma bir davranış. Biz ahlaki önyargılarımızı ön plana çıkarmamalıyız. Belki de hiç karışmamak en iyisi olacak. Dorian Gray, Juliet'i canlandıran güzel bir kıza aşık oldu ve ona evlenme teklifinde bulundu. Neden olmasın? Eğer Messalina ile evlenseydi bundan daha az ilginç olmazdı. Sen benim evlilik şampiyonu olmadığımı biliyorsun. Evlilikten çekinmek insanı bencil yapar ve bencil insanlar renksizdirler.
Kişiliklerinde eksiklik vardır. Fakat bunun yanında evliliğin getirdiği sayısız sorunu göz ardı edemeyiz. Evlenenler birden fazla yaşamı yaşamaya zorlanırlar. Her şeyleriyle düzenli olmak zorundadırlar. Her deneyimin bir değeri olduğunu unutmamalıyız. Sanırım Dorian Gray bu kızla evlenecek ve 6 ay boyunca ona tapacak. Sonra birdenbire başka birisi tarafından büyülenecek. Bundan daha iyi bir deney olamaz. Bu söylediğine inanamıyorum Henry. Bunun bu kadar basit olmadığını biliyorsun. Eğer Dorian Gray'in yaşamı mahvolursa buna en çok sen üzülürsün. Lord Henry güldü. Biz kendimizin korktuğu şeylerden herkesin korkmasını isteriz. İyimserliğin temelinde korku vardır. Biz daha sonra ondan yarar sağlayacağımızı bildiğimiz için komşularımıza karşı cömertizdir. Davranışlarımızı onların sonuçları belirler. Ben iyimserliği küçümsüyorum. Hiçbir yaşam iyimserlik nedeniyle mahvolmamıştır. Eğer doğayı bozmak istiyorsanız önce onun üzerinde bazı değişiklikler yapmak zorundasınız. Evlilik için bu söylediğim tabii ki çok aptalca olur. Fakat erkekler ile kadınlar arasında başka çok ilginç bir bağ vardır. Bu nedenle onları destekleyeceğim. Birazdan Dorian Gray'in kendisi ile de görüşeceksin. O sana benim söyleyebildiğimden daha fazlasını söyleyecektir. Tam bu sırada Dorian Gray içeri girdi. Sevgili Henry, sevgili Basil, ikiniz de beni kutlamalısınız, dedi genç adam, üzerindeki ceketi neşeyle çıkartırken. Ben hiç böylesine mutlu olmamıştım. Her şey birdenbire oldu. Bu bütün ömrümce beklediğim şeydi. Yüzü ışıl ışıl parlıyordu ve şimdi her zamankinden daha yakışıklı görünüyordu. Umarım her zaman mutlu olursun Dorian, dedi Hallward. Fakat nişanlanmadan beni haberdar etmediğin için seni hiç bağışlamayacağım. Sadece Henry'e söylemişsin. Ben de seni yemeğe geç kaldığın için hiç affetmeyeceğim, diye araya girdi Lord Henry, elini Dorian'ın omzuna koyarak. Hadi oturalım da bize neler olup bittiğini bir bir anlat bakalım. Söylenecek çok fazla şey yok aslında, dedi Dorian sandalyesine otururken. Dün akşam senden ayrıldıktan sonra Henry, giyinip senin bana öğrettiğin Rupert Caddesi'ndeki küçük İtalyan restoranına gittim. Sonra saat 8'de tiyatroya gitmek üzere buradan ayrıldım. Sybil Rosalind'i oynuyordu. Tabii ki sahne korkunçtu ve Orlando çok kötüydü. Ama Sybil, onu görmeliydin. Erkek çocuk elbiseleriyle geldiğinde gerçekten mükemmeldi. Üzerinde yosun rengi kadife bir yelek vardı. Dar kahverengi bir pantolon, yeşil bir şapka ve kıpkırmızı bir pelerinle bana ilk kez bu kadar zarif göründü. Saçları solgun bir gülün etrafındaki koyu renkli yapraklar gibi yüzünün etrafında kümelenmişti sanki.
O doğuştan bir sanatçı. Büyülenmiş olarak onu locamda seyrettim. 19. yüzyılda Londra'da olduğumu tamamen unuttum. Ben aşkım ile bir ormandaydım ve hiç kimse bizi görmüyordu. Oyun bittikten hemen sonra kulise giderek onunla konuştum. Onunla otururken göz göze geldik. Dudaklarım onun dudaklarına doğru hareket etti. Öpüştük. O an neler hissettiğimi size anlatamam. Kız tıpkı beyaz bir nergis gibi titriyordu. Sonra önümde diz çökerek ellerimi öpmeye başladı. Aslında bütün bunları size anlatmamam gerekir. Fakat kendimi tutamıyorum. Tabii ki bizim nişanlanmamız hala bir giz. Sybil annesine bile söylemedi bunu. Ben bunu benim hamilerime nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Lord Radley'in öfkesinden çılgına döneceğine eminim. Ama umrumda bile değil. Bir yıl içinde reşit olacağım ve istediğimi yapabilirim. Benim de haklarım var Basil, değil mi? Shakespeare'in konuşmayı öğrettiği dudaklar kulağıma gizlerini anlattılar. Rosalind'i kollarıma aldım ve Juliet'i öptüm. "Onu bugün gördün mü?" diye sordu Lord Henry. Dorian Gray başını salladı. Onu Arden ormanında bıraktım ve Verona'da bir meyve bahçesinde bulacağım. Lord Henry düşünceli düşünceli şampanyasından bir yudum aldı. Sanırım o anda ona evlenme teklifi yaptın Dorian. Ne yanıt verdi? Sevgili Henry, ben ona resmi bir teklif yapmadım. Ona sadece onu sevdiğimi söyledim. O da bana kendisinin bana layık olmadığını söyledi. Layık değilmiş. Onun yanında bütün dünya bana vız gelir. Kadınlar çok pratik insanlar, diye mırıldandı Lord Henry. Bizim olduğumuzdan daha pratikler. Böyle durumlarda biz genellikle evlilikten bahsetmeyi unuturuz ve onlar her zaman anımsatırlar. Hallward onun koluna dokundu. Yapma Henry. Dorian'ın moralini bozacaksın. O diğer erkekler gibi değil. Lord Henry masanın karşısına geçti. Dorian'ın morali benim yüzümden bozulmaz, dedi. Söylediğim sadece bir teoriydi. Her zaman kadınlar bize evlenme teklifi yapar. Biz onlara değil. Tabii orta sınıfı bundan ayrı tutmak lazım. Ama onlar da zaten modern değiller. Dorian güldü ve başını salladı. Sen gerçekten akıl almaz birisin Henry, fakat her neyse. Sana kızmam mümkün değil. Sybil Vane'i gördüğünde ne kadar hatalı düşündüğünü anlayacaksın.
Ben birini sevmekten utanmasını bir türlü anlayamıyorum. Ben Sybil Vane'i seviyorum. Onun altından bir heykelini dikmek istiyorum. Bütün dünya bu kadının bana ait olduğunu anlasın. Evlilik dediğin nedir ki? Bir anlaşma sadece. Boş ver onu. Fakat bir dakika. Boş vermeye gerek yok. Ben bu anlaşmayı yapmaya hazırım. Onun güveni, onun inancı beni mutlu ediyor. Onunla birlikteyken her şeyi unutuyorum. Tanıdığından çok farklı biri oluyorum. Ben değiştim. Sybil Vane'in ellerinin bana dokunuşu bana senin yanlış, zehirleyici teorilerini unutturuyor. Ne teorisi? Diye sordu Lord Henry, salatadan biraz daha alırken. Yaşam hakkındaki teorilerin, aşk hakkındaki teorilerin, zevk hakkındaki teorilerin. Senin bütün teorilerin Henry. Hakkında teori oluşturmaya değer tek şey zevktir, diye konuştu yavaş bir sesle. Ama korkarım ki bu teorinin benim olduğunu iddia edemeyeceğim. Bu teori doğaya ait, bana değil. Zevk doğanın bir testidir. Biz mutluyken her zaman iyiyizdir. Fakat iyi iken her zaman mutlu değilizdir. İyi demekle neyi kastediyorsun? Dedi Basil Hallward. Evet, diye tekrarladı Dorian, sandalyesinin arkasına yaslanarak. İyi demekle neyi kastediyorsun Henry? İyi olmak birisinin kendisi ile uyum içinde olmasıdır, diye yanıtladı Lord Henry.
Ahenksizlik her zaman diğerleriyle uyum içinde olmaya zorlanır. Birinin kendi yaşamı için bu önemli bir şeydir. İnsan kendisi için değil, başkalarının değer yargılarına göre davranır. Bireycilik ise bundan daha yüksek bir amaçtır. Modern ahlaklılık birisinin çağının standartlarını kabul etmesi demektir. Bense bunun en büyük ahlaksızlık olduğunu düşünüyorum.
Ancak birisi sadece kendisi için yaşarsa Henry, böyle yapmasının bedelini ağır ödemez mi? Diye sordu ressam.
Evet, bugünlerde gereğinden fazla harcama yapıyoruz. Ben yoksul birisinin trajedisinin başka bir şey değil, sadece nefsinden feragat etme olduğunu düşünüyorum. Güzel günahlar tıpkı güzel şeyler gibi sadece zenginlerin ayrıcalığıdır.
Bu bedel paradan başka bir şey ile ödenemez mi?
Ne ile örneğin Basil?
Ne bileyim, örneğin vicdan azabı, acı çekme veya bunun gibi bir şeyler. Lord Henry omuz silkti.
Sevgili dostum, Orta Çağ sanatı çekicidir ama Orta Çağ duyularının modası artık geçti. Onlar tabii ki kurguda kullanılabilir. Fakat kurguda kullanılabilen bu şeylerin gerçek hayatta kullanılması imkansızdır. İnan bana, hiçbir uygar insan zevkten kaçınmaz ve hiçbir ilkel adam zevkin ne demek olduğunu bilmez.
Ben zevkin ne demek olduğunu biliyorum, dedi Dorian Gray. Bu birisine tapmaktır. Bu kesinlikle birisine tapıyor olmaktan daha iyi bir şeydir, dedi Lord Henry meyvelerle oynarken. Birisine tapmak sıkıcı bir şeydir. Kadınlar bize insanlığın Tanrı'ya taptığı gibi taparlar. Bize taparlar ve sürekli onlar için bir şeyler yapmamızı isterler. Onların istedikleri şey sadece onların bize önceden verdikleri şeydir, diye mırıldandı Dorian. Onlar aşkı bizim doğamızda yaratırlar ve onu geri istemeye hakları vardır. Bu tamamen doğru Dorian, dedi Hallward. Hiçbir şey tamamen doğru değildir, dedi Lord Henry. Bu doğru, diye sözünü kesti Dorian. Kabul etmelisin Henry. Kadınların erkeklere verdikleri şey hayatlarının altınıdır. Mümkündür, diye iç geçirdi Lord Henry. Ama küçük bir değişiklikle geri istiyorlar. Sorun da bu zaten. Bazı uyanık Fransızlar gibi ortaya koyduklarından fazlasını talep ediyorlar. Henry, sen korkunç birisin. Seni neden bu kadar çok sevdiğimi bilmiyorum. Sen beni her zaman seveceksin Dorian, dedi. Biraz kahve ister misiniz arkadaşlar? Hizmetçi, bize kahve, iyi şampanya ve sigara getir lütfen. Hayır, sigara kalsın. Bende bir miktar var. Sigara mükemmel zevkin mükemmel bir örneğidir. Zarif ve insanı memnun eden. Bir insan daha fazla ne isteyebilir ki? Evet Dorian, sen her zaman bana düşkün olacaksın. Çünkü ben senin hiçbir zaman yapmaya cesaret edemediğin bütün günahları temsil ediyorum. Ne kadar saçma konuşuyorsun Henry, dedi genç adam. Hadi artık tiyatroya gidelim. Sibyl sahneye çıktığında yaşamımızın yeni bir idealine sahip olacaksınız. O, sizin hiç bilmediğiniz bir şeyi temsil ediyor. Ben her şeyi biliyorum, dedi Lord Henry yorgun gözlerle. Ama her zaman yeni duyguları yaşamaya hazırım. Korkarım bu benim için gitgide güçleşiyor. Belki senin harika kız beni heyecanlandırabilir. Ben tiyatroyu severim. O çoğu zaman yaşamdan daha gerçektir. Hadi gidelim. Dorian, sen benimle geleceksin. Üzgünüm Basil. Benim arabam sadece 2 kişilik. Sen bizi kendi arabanla takip etmek zorundasın. Kahvelerinden son yudumları alıp giyindiler. Ressam sessiz ve düşünceliydi. İçinde bir sıkıntı vardı. Bu evliliği bir türlü kabul etmek istemiyordu. Birkaç dakika içinde aşağı inmişlerdi. O arabayı kendisi kullanıyordu. Lord Henry'nin arabasını yakından takip ediyordu. İlginç bir duygu çöktü üzerine. Dorian Gray'in artık eskiden olduğu gibi hiçbir zaman onun olmayacağını düşünüyordu. Yaşam onların arasına girmişti. Gözleri karardı ve bulanıklaşmaya başladı.
Tiyatroya geldiklerinde kendini birkaç yıl yaşlanmış hissediyordu.